Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün HTML CSS derslerimizde dikey menü yapımını göreceğiz. Ben sizin için şöyle bir site şablonu hemen hazırladım. Hızlıca kabataslak. Gördüğünüz gibi CSS dosyalarım, CSS'lerim dikey menü HTML dosyamın içerisinde, yani global kullanım alanıyla bunu yapıyoruz. Harici bir CSS dosyası kullanmadım. Bu dersimizde de bu şekilde bunu da görmüş olun diye yapıyorum. Bir harici olarak bir dahili olarak yapıyorum ki ikisi de aklınıza tamamen girsin diye. Şimdi menülerimi ben şuraya direkt yazacağım. Şu sol tarafta olacak. Bunun içerisinde direkt ekleme yapacağım arkadaşlar. Hemen menülerimi oluşturmaya başlayalım. Bakın şurada mat deyiminden hemen yazıyorum. Ana sayfa, hizmetlerimiz, gerçi burada hakkımızda olsun. Hakkımızda, sonra servislerimiz, hizmetlerimiz, bize ulaşın. Evet. Ana sayfa hakkımızda, servislerimiz, hizmetlerimiz ve bize ulaşın diye oluşturduk. Bakın sol taraftaki menümüzün içerisinde. Yine bakın ul etiketine tıklıyorum. CSS, New CSS Rulers diyorum. Hemen oluşturmaya başlıyorum. Bakın this document only bunun içine kaydedecek. Dedim harici CSS dosyasının içine değil. Bu şekilde görün dedik. OK dedim. Bakın list kısmından öncelikle şu madde imlerini hemen kaldırıyorum. Sonra bunu hemen şu yukarıya doğru hizalıyorum. Hepsini en üstte görünsün. Bakın ana sayfa hakkımızda servislerimiz, hizmetlerimiz, bize ulaşın direkt geldi. Şimdi bir sonraki adım bakın li etiketiydi. Hemen ona da pardon hemen new CSS diyorum. Hemen buradan tekrardan da sol tarafın içindeki ul, ul'un içindeki li etiketine ben özelliklerimi uygulamaya başlayacağım.
Şimdi ben yatay menüde dikkat ederseniz float left diyordum, değil mi? Float left diyordum. Niye? Ben bunları yan yana gelmesi için böyle yan yana hakkımızdan ana sayfanın yanına, hakkımızın yanına işte servislerimizin gelmesi için float left diyordum. Ama bakın bunda float left demeyeceğim. Çünkü yan yana değil, bu şekilde alt alta gelecek zaten. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok burada. Blok kısmına geliyorum. Display, buradan block diyorum. Display block diyorum. Bakın hepsi bloklanmış oldu. Sonra box kısmına geliyorum. Şu arasındaki mesafeyi biraz açalım. 20 diyeyim şöyle. Biraz daha açalım. 30 diyelim. Daha iyi olacak sanki. Evet, böyle daha iyi oldu. Sonra şuraya da bloğun genişliğinde burası 170 pikseldi. 170 piksel olarak gireyim. Bakın şuranın genişliği 170 piksel. 170 piksel olarak girmiş olalım. Sonra tab kısmından yazı stilini, rengini belirtelim. Yazımız şöyle. Gerçi aynen bunu A etiketine de belirtebiliriz. Herhangi burada belirtmeyelim. Sonra başka ne yapalım? Şu position kısmından herhangi bir şey yapacak mıyız? Buradan da herhangi bir left'ten şuradan bir 5 piksel şöyle bir at, pardon, şuradan şöyle yapalım. Dur dur. Box kısmından padding'den iç boşluğunu şu ana sayfayı falan biraz az bir şeycik bu tarafa alalım. Şuradan 5 piksel dediğimizde şöyle az bir şey alalım. Bunu da nereden düşeceğiz? Width'ten direkt düşmemiz lazım. Bunu da 165 yaparsak daha düzgün görünecek sanki. Tamamen sıfırlamamış olalım. Şurası 30 pikseldi. Tab kısmından bunu da şurayı 30 piksel yapalım ki yazı tam ortada görünmüş olsun. Bakın şu şekilde. Evet, burada yapacağımız işlem bu kadar. Yine burayı blok yapmadık ama position'dan burayı sabitleyelim hemen. Şuradan relative diyelim. Bakın relative dedim. Sabitledim. Şurayı width'ini de tabi 165'ti. Şuradan 165 diyelim. Evet. Tam 165. Relative dedim. Ne yaptım? Göreceli olarak konumlandırdım. Yani şu anki var olan konumuna konumlandırdım. Çünkü daha sonradan bu benim işime yarayacak. O yüzden bunu böyle yaptım. OK diyorum. Bakın herhangi bir yapacağım bir şey yok. Tamam. Burada yapacağımız işlemler bu kadardı. Li'yi seçtim. Bakın. Tekrardan New CSS Rulers.
Pardon, öncelikle şunu yapalım. Bir saniye. Bunlara link verelim. Şuradan teker teker öncelikle linklerimizi verelim. Sonra geri kalan işlemlerimizi halledelim. Bakın şuradan hepsine bir hop, pardon. Hepsine bir link verelim. Link verdim. Şimdi A etiketini seçtim. New CSS yine. Burada da tekrardan type kısmından yazı rengi beyaz olsun. Ondan sonra fontu ne olsun? Verdana olsun dedik. Sonra ne olsun? Kalın olsun. Başka alttaki çizgiyi kaldıralım. Apply dedim. Bakın şu şekilde direkt görünmüş oldu. Bunları yaptık. Tamam. OK diyorum. Bakın şurada şu arka plan rengini de şu ulliyi de değiştirmedik. Onu da değiştirelim. Daha da güzel görünsün. Background rengini şöyle bir ne renk verelim? Şu renk versek daha iyi olacak sanki. Aynen. Şöyle bir renk verelim veya biraz daha koyu mu versek ki? Biraz daha şöyle koyu bir renk versek. Aynen. Buraya böyle bir renk verelim ki farklı olduğu belli olsun. Menünün hangileri olduğu belli olsun. Bunu da verelim. Şimdi A etiketini verdik. Şimdi A'nın hover'ını vereceğiz. Yani üzerine gelindiğinde ne işlem yapacak? Onu vereceğiz. A 2 nokta üst üste hover diyorum. OK dedim. Üzerine gelindiğinde ne yapacak? Yazı rengi işte siyah olsun. Başka herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok. OK dedim. OK dedim. Yine şu li'nin de rengini değiştirelim. Buna da hemen bir hover verelim. İki nokta üst üste hover diyorum. Sol taraf ul. Li'nin üzerine geldiğim zaman rengini değiştireyim. Şuradan background rengini şöyle bir renk yapayım. Bak şöyle bir renk yapayım. Apply dedim. OK dedim. Bir çalıştıralım bakalım. Hani ne hale, nasıl oldu? Şunu kapatayım. Şöyle çalıştırayım. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi menümüz hazır. Üzerine geldiğimizde yazı rengi değişiyor. Arka plan rengi değişiyor. Direkt dikey menümüz bu şekilde arkadaşlar. Dersimizi beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Derslerimizden haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Bir sonraki derste dikey açılır menünün nasıl yapıldığını göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.